Skorer TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Haftanın olayları programıyla sizlerle birlikteyiz. Şöyle bakacağız, geçen hafta neler oldu, bu hafta daha tabii ki haftanın ortasına gelmedik ama neler oldu, neler bitti. Arkanıza yaslanın, çayınızı kahvenizi alın, haftanın olayları başlıyor. Merkez Hakem Kurulu Başkanı Serdar Tatlı ve ekibi sürpriz bir biçimde istifa etti. Hafta içi kurul üyesi Metin Tokat'ın boş istifa dilekçesini işleme koyarak tepki toplayan Tatlı, bu kez de Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı ve vekillerini bilgilendirmeden görevi bıraktığını açıkladı. Serdar Tatlı, Başkan Nihat Özdemir'le İcra Kurulu üyesi Servet Yardımcı'nın yurt dışında bulunduğu sırada hakem ve gözlemcilere mesaj atarak kararını bildirdi. Fenerbahçe'nin Antwerp'le oynadığı karşılaşmada oyundan sonra Mesut Özil'in sağ kenarında su şişelerini tekmelediği ve çok sinirlendiği görülmüştü. Özil cephesinden gelen açıklamada asla kimseyi hedef almadım, bu görüntüleri vermemeliydim şeklinde oldu. Ancak Mesut Özil Süper Lig'de Fenerbahçe'nin Alanya ile oynadığı karşılaşmaya da yedek başladı. Karşılaşmaya sonradan dahil olan Mesut Özil'in maçın ardından hocası Pereira ile el sıkıştığı görüldü. Tabii kamuoyu Mesut Özil ve Pereira arasında bir gerilim olduğuna inanmaya devam etmekte. Bakalım neler olacak. Arabian Gulf Lig'de maç yöneten Cüneyt Çakır, Tarık Ongun ve Bahattin Duran üçlüsüne Birleşik Arap Emirlikleri Federasyonu tarafından ligde maç yönetmeleri için 2 yıllık teklif yapıldı. Yapılan teklifin ise bir sezon için 500 bin dolar olduğu iddia edildi. Açıkçası ben Cüneyt Çakır'ın yerinde olsam hiç düşünmem. Paris Saint-Germain Fransa Lig 1'de deplasmanda Marsilya ile karşı karşıya geldi. 90 dakikada gol sesi çıkmazken ikinci yarıda Paris Saint-Germain'in yıldızı Lionel Messi'yi şaşkına çeviren bir olay yaşandı. Maçın 73. dakikasında Marsilyalı bir taraftar sahaya girdi ve o sırada Paris Saint-Germain Messi ile kaleye gidiyordu. Messi sahaya giren taraftar yüzünden kaleye gidemedi. Atağa sonlanan Messi şaşkına döndü. Güvenlik güçleri müdahale edip taraftarı dışarı çıkarttı. Manchester United, Juventus ve Marsilya gibi üst düzey takımların formalarını giyen Patrice Evra, çocukluğunda yaşadığı bir travmayı yıllar sonra anlattı. Yazdığı otobiyografisinde kariyerine dair birçok detayı anlatan Evra, 13 yaşında cinsel istismara uğradığını itiraf etti. Times'a açıklamalarda bulunan 40 yaşındaki Fransız eski futbolcu, gittiği okulun müdürü tarafından evinde defalarca kez tacize uğradığını söyledi. Yakın zamana kadar utandığı için annesine dahi bu olayı söyleyemeyen Evra, diğer çocukların kendisi gibi hissetmemesi için yaşadıklarını anlattığını söyledi.
Haftanın olaylarının sonuna geldik sevgili izleyenler. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve Skorer TV'ye abone olmayı unutmayın.